Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mitsubishi Carisma bir altı G L X'i tanıtacağım. Hemen şöyle arabamıza doğru ilerleyelim. Arabamız bin dokuz yüz doksan dokuz model. Şöyle. Otomatik vitestir. Şuradan Şuradan sis farları yanmaktadır. Arka yandı. Önde sorun, sorun var. Ön sis farı yok. Arkadaşlar herkesin merak ettiği şuradaki hold tuşu ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu hold tuşu kaygan zeminlerde arabanın patinaj atmaması için daha yavaş kalkmasını sağlayan, sağlayan şey tuş. Bir de şurada S R S ışığı yanıyor arkadaşlar. O S R S airbag, hava yastığı. Eğer o S R S ışığı araba çalışırken hala yanmaya devam ederse bilin ki arabanızın a-, hava yastığında beyninde sorun vardır. Lütfen buna dikkat edin. Aracımızı şöyle göstereyim. Bir de arkasını göstereyim. Sisleri yakmıştık. Bir de kaportayı açayım. Ara-, aracımız benzin L P G'dir. Hop şöyle bakın. Motoru böyledir. Bunun motoru ölmez motor.
Arkadaşlar arabamızı tanıtayım. Park, geri, boş, drive, üç, iki, şu da arkadaşlar bir de şu lock birinci vites oluyor, yani motor freni. Yokuşlardan aşağı inerken araba kendi kendine fren yapıyor. Ee, bu arabanın freni boşaldığı zaman L'ye alırsanız ya da yokuştan aşağı inerken ben gaza frene basmak istemiyorum derseniz lock alabilirsiniz L'ye. Aracımızın klimalıdır aracımız. Şuradan yüz, ayaklar, soğuk sıcak. Şuradan cam silecekler çalışmaktadır. Şuradan da arka cam silecek. Dört cam otomatiktir. Benden bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.